Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Köy Craft'ta ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu geçmeden önce like atıp abone olup bildirim açıyorsunuz. Çok mutlu edersiniz beni. Videoya geçelim. Arkadaşlar durdurayım ilk ön hemen F, F beşten F ondan çıkayım. Tamam mı? Evet arkadaşlar, geri döndüm. F beşten çıktım. Nereden gidiyorduk? Ben burada yine yolumu kaybettim. Şurada kırayım. Ee, yolumu kaybettim. Ha ha buradaymış. Arkadaşlar <laughs> yolumu kaybettim diye korktum. Üste çıkmanı da bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar her zamanki gibi yapıyorum.
Üste çıkma asada maden.
Arkadaşlar falan elmas bulamıyorum. En azından ben de gidelim. Ben de, de gidelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ende de gidelim. Ende gidelim mi bugün?
Bugün değil yarın. En teş yarını bugün.
Ama üste çıkı üste çıkacağım. Lavda ölmem lazım.
İtem düşüyor.
Hitem düşmedi memedeyim.
Bu su ne kadar güçlü.
Şuradan arkadaşlar. Lava gelmeden çıkabilir miyim?
Bak ben daha yeni fark ettim. Lav, lava gelmeden boğulma şeyi çıkıyor.
Şu ne var? Kır, kır. Arkadaşlar bugün buradan ineceğim. Altımı kırarsam tam işim biter.
Demir.
Arkadaşlar burası ne kadar da garip.
Demir öküzü oldular.
Bir stik falan demir toplamıştım.
Susun demiş miydim?
Ee, dememiştim.
Dedim.
Videodan önce dedin ama. Şimdi demedin.
Videoda susun dedim.
Madende toprak ne alaka?
Ana.
Yarabasa!
Tuvalet kasa.
Burası neresi?
Oha hemen kır.
Chest chest.
Arkadaşlar burası neresi? Aa, kemik.
Oha öldürdüm.
Değil. Köpek evcilleştiririm arkadaşlar.
Aa şeyi de al. Ee, bek.
Barudum da oldu arkadaşlar.
Kemik, kemik.
Lan isim etiketim ne oldu?
Barut da al. T N T yaparsın.
Arkadaşlar T N T yaparım. Bunlar ne? Ha, kaktüs tohumu. Onlara işim yok. Bu sandıktan <gasps> Eşen! Altın apple arkadaşlar, bu çok iyi.
Siri.
Sihir.
Siri.
C D bulduk.
Sihir.
İp al neydi crossbow için?
Arkadaşlar crossbow yapacağım, yapabileceğim. Oley.
Süper. Ha aşağı in, aşağı in.
Oh yeah. Şu kenarda.
Bunun aşağısı da var. Aşağısı da var.
Crossbow yapabileceğim arkadaşlar.
Evet onların açın.
Süper.
Aşağısı da var onların.
Ha, yok.
Demiri e, Muhammed Özdemir demiri atladı.
Hı, bir şey olmaz bir tane.
Demir bana lazım değil.
Hmm, demiri. Ben bir iki.
Crossbow için ama lazım.
Ama var.
Zaten demirim var.
Yukarı çık hemen crossbow yap.
Arkadaşlar bugün de devam edenin sonuna geldik.
Oha bu kadar.
En iyisi lav bulursam.
Madenin sonuna geldik dedi.
Ha, videonun sonuna geldik değil. Üç dakika daha oldu.
Nere ama orayı iyice an.
Yarın bayrama.
Ayşe ben bayramız.
Arkadaşlar bayramınız kutlu olsun şimdiden. Ben yarın bayram olacak.
Hayır orayı iyice kontrol et. Sağa doğru kaz oraya.
Dur ben hatta bunları alayım.
Harita alaka.
Haritayla kırıyorum sandık. Haritayla, haritayla, haritayla kırıyorum sandık.
Aşağı doğru kır. Aşağı doğru kırmam.
Evet.
Ha, altıma lav.
Hı, merdiven şeklinde.
Tamam arkadaşlar kırarım.
Bunun altında neydi? Başka aa, kömür dolu.
Kömür mü dolu? Ana evet, kömür dolu.
Evet.
Arkadaşlar kömür de bulduk. Dışarıya çıkarız, alır, alırız kömür, meşalemiz biterse. Ee, arkadaşlar
İkiz meşalen kaldı.
karanlık oldu. Dur ben bir aydınlatayım. Arkadaşlar kazmam kırıl. Bu kazma kırılacak ama yedekleri var üç tane. E kırılsana, bayağı bir dayanıklıymış lan bu. Aa, kırıldı en sonunda. Ve de benim de doldu.
Envanterinde chest vardı.
Meşale.
Envanterinde chest vardı. Chest'ten buz alsana.
Hadi bakayım. <laughs>
Yine mi geldik bunun çakıllara ya?
Hayır dur. Çakı.
Çık dışarı, bir şey yok ya.
Ben buradan aşağı ineceğim arkadaş.
Ha o zaman aşağı doğru kırılır.
Evet portalım.
Yerde itemler olması çok güzel. Ben maden videosunun maden videosunun menü dolmasını seviyorum ben çok.
Bir şey yok.
Menü dol, menü dol, dol.
Meşalem çok az.
Of bu burayı bağlı değilsin demesine çok sinirleniyorum.
Ya arkadaşlar göremiyor. Ben bile göremiyorum.
Kırmızı.
Kör müsün? Baş bayağı açı.
Tüm itemleri sil. At.
Of. Üste çıkacağım ya.
Ee, oraya git nere? E, chest'i koy chest.
Dört. Dört tane çakmak taşı çıkmış lan.
Ha, chest'i koy chest'te itemleri bulsan.
Beni sandık.
Benim boş itim öyle durmuş.
Buraya ne koyayım?
Güzel kancası. Bulduk çok heyecanlıyım.
Golden Apple. Bunları atayım. Bunu at.
Toprağa at.
Toprak belki işim. Ne neyse. Ben buraya
Yere basa.
ben buraya
Lavda yan, sonra köşedekini okur arkadaşlar.
Ya göçüydü.
Hızlansana ya. Çok yavaş.
Aa buraya.
Lavda yan köşedekileri arkadaşlar okur. Ha, burayı hatırlıyorum, arkana bak.
Aa, demir var.
Lan çıkış arkanda. Arkana bak.
Neyse ben lavda da yanarım.
Hay demir var. Arkana bak.
Demir! Aa dur setim, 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 setim. Hayır, hayır setim, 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 setim,
Su vardı aşağıda, setin hasar yemesin diye.
setim, setim, setim.
Bazı itemlerini at.
Ne, nereden çıkacağım?
Su lavın oraya geri gitmesin.
Bence lav tarafı.
Lavın oraya geri gitmesin, orada sen git isterim. Su da ne kadar kuvvetli.
Bir arkadaş.
Neresi?
Buradan git. Bak.
Video çekiyor.
Ana. Burası değilmiş. Neresi?
Hayır bura bura.
Kafam kırık.
Kafan bak.
Tut.
Bak ev.
Altına bir blok koy. Bir tanesi tane.
Arkadaşlar bugün de videonun sonuna geldik. Daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız kanalı bildirim açarsanız çok mutlu edersiniz beni. Güle güle bay bay.